Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni bir eskiz defteri alışverişi yapacağız. Zaten bir önceki videomda eskiz defteri turu yapmıştım ve yeni bir defter alacağımdan bahsetmiştim. Ee, aslında ben bugün hani böyle evimin yakınındaki çok fazla uzağa gitmeden kolayca ulaşabileceğim bir yerden almak istiyorum. Çünkü eğer bulamazsam internetten alacağım. O yüzden bugün böyle bana yakın olan pratik yerleri gezmek istiyorum. Umarım böyle çok fazla uzağa gitmeme gerek kalmadan istediğim defteri bulurum. Belki bir değil iki defter alırım. Çünkü hem böyle hızlı bir şekilde eskizlerimi atabileceğim, daha böyle salaş ve pratik kullanabileceğim bir defter. Bir de böyle daha güzel çalışmalar yapabileceğim bir defter almak istiyorum. E, bütçeyi de tabii ki de düşünmek gerekiyor. Defterler bayağı bir pahalandı. O yüzden hem bütçeme uygun hem de benim işimi görecek bir şeyler almaya çalışacağım. Yanıma şöyle minik bir çanta alacağım. Tatlı ve rahat bir kombin yapmak istedim bugün. Ve şimdi evden çıkıyorum. Bakalım bugün istediğim defterleri bulabilecek miyim? Şimdi ilk olarak yolumun üstünde bulunan evime yakın bir kırtasiyeye gideceğim. Aslında burası küçük görünüyor ama belki bir şeyler bulabiliriz. Defterlerin olduğu kısım sadece burası. Birkaç parça defter var. Şimdi inceliyorum. Alex Schöchler'in böyle bir defterini gördüm. Daha önce görmemiştim. Sanırım yeni çıkmış ya da ben ilk defa görüyorum. Fiyatı da uygundu. Şimdi kırtasiyeden çıktım. Biraz hızlı bir çıkış oldu. Pek bir şeye bakamadım. Çünkü defterler sadece o kadardı. O gösterdiğim alan kadardı. Ve aşırı küçük bir kırtasiyeydi. Yani satıcı abi de böyle başımda beklediği için bir şey almıyor musun, alsana der gibi olduğu için ben de hani defterlere baktım. Almak istediğim bir şey olmadığı için hızlıca çıktım. Diğer eşyaları gösteremedim. O yüzden şimdi başka bir yere gidiyorum. Burası aslında hobi kırtasiye değil ama çoğunlukla defterleri buradan bulabiliyorum. Ve defter kısmı burası. Şimdi inceleyeceğim. Bayağıdır gelmiyordum ve yeni defterler gelmiş.
Talens'in bu defterlerini çok seviyorum. Hatta bugün de bir tane almayı düşünüyorum. Şansıma da burada her çeşidi ve rengi gelmiş. E, bu defterler eskiz defteri olarak harika bir defter. Hem sayfa kalitesi hem de sayfanın pürüzsüzlüğü ve sayfa sayısının çok olması her yönden iyi özellikleri var. Ama yatay olanı mı alsam yoksa dik formatta olanı mı alsam karar veremiyorum. Zaten kare ve küçük olanlar bende var. O yüzden bugün biraz daha büyük olanları alacağım. Şöyle bir defter gördüm. Üç farklı renkten oluşuyor. Kraft kağıdı, siyah kağıt ve krem rengi. Ve sayfalarına göre gramları da farklı. Bence çok farklı ve değişik bir defter. Ama tamamen eskiz amaçlı kullanılır diye düşünüyorum. Çünkü gramları çok az ve renkleri de farklı olduğu için e, muhtemelen ya kuru boya yapmak gerekiyor ya da beyaz kalem kullanmak gerekiyor. Ve daha önce bitirmiş olduğum eskiz defterimin farklı bir versiyonu. Aslında ben bu defterden bir daha almak istiyorum ama aynı boyutunda almayı düşünmüyorum. Eğer farklı boyutları varsa onları tercih edebilirim. Bir de bence bu siyah kapaklı eskiz defterleri de çok güzel ama bende A dört boyutundan bir tane var. O yüzden bugün tercih etmem diye düşünüyorum. Ve alt raflarda daha önce bitirdiğim eskiz defterimin büyük boyutunu buldum. Ben bu defterden memnun kaldığım için bir daha şans verebilirim diye düşünüyorum. Bence fiyatı da şu anki defter fiyatlarına göre normal. Şimdi biraz da diğer defterleri inceleyeceğim. Çünkü farklı ve güzel defterler var. Böyle yuvarlak bir defter gördüm. Tuvale benziyor bence ve üç yüz grammış. Gayet yeterli sulu boya için. Belki bir gün bundan da deneyebilirim. Diğer standta da defterler var. Şimdi onlara bakalım. Burada daha çok sanırım böyle resim defteri gibi defterler var ve teknik anlamda defterler var. Çünkü Talens'in ve Alex Röhler'in bir sürü resim defteri gibi çok amaçlı defterlerini görüyorum. Büyük bir defter arıyorsanız, kara kalem ya da kuru boya çalışacaksanız böyle yüz altmış beş gram beyaz sayfalı bir defter işinizi görecektir. Ben daha önce kullanmıştım ve memnun kalmıştım. Burada da Talens'in elli sayfalık eskiz defteri var. Kara kalem için bence hızlı ve pratik eskizler için uygun bir defter. Çünkü gramajı düşük olduğu için başka çalışmalar yapılmaz. Talens'in bu çizim bloğu gayet güzel. Biraz fiyatı pahalı oluyor boyutuna göre ama çok amaçlı işinizi görecek bir defter. Burada böyle bir defter gördüm. Kapağında böyle bir delik vardı. Hani palet gibi, e, elde tutmak için mi yoksa ne amaçla yapılmış bilmiyorum. Bilen varsa bana bildirsin. Fiyatı da bayağı pahalı bence defterlere göre. Yani sulu boya defteri olduğu için sanırım yüksek fiyatlı ama ne işe yaradığını anlayamadım.
O kadar defterin arasından ben yine bunu tercih edeceğim. Bu rengini ve bu boyuttakini almak istedim. Fiyat yazmıyor, kasada öğreneceğim. Tabii birazcık daha bakıp gezmek istiyorum. Belki başka bir defter daha alırım. Böyle Sharpie'nin çok renkli bir kutusu vardı. Çok güzel bir set bence. İçinde boyamak için bir unicorn da var. Çok beğendim bunu. Bu kısımda da çok renkli ve güzel şeyler var. Bunlara da bakmak istiyorum. Böyle bir kalem seti gördüm. Gri tonlarında kalemler var. Kurşun kalem ve gerçekten güzel görünüyor. İlgimi çekti. Şimdi aslında ihtiyacım olan bir diğer şey de sulu boya fırçası alacağım. Fırçalar çok pahalı. Bronze marka fırça genelde ortalama oluyor. Yani çok uygun değil, çok pahalı da değil. O yüzden o markayı tercih edeceğim ve çok memnunum. Gerçekten çok güzel fırçalar. Şu anda biraz fiyatı yüksek gelebilir ama bence diğer fırçalara göre oldukça uygun. Şimdi alışverişimi yaptım ve çıktım. Başka bir kırtasiyeye gideceğim. Yine aynı A V M'nin içinde. Yani farklı bir yere gitmeden oraya da bakmak istiyorum. Küçük bir defter standı var ama daha önce görmediğim markalar var. Daha önce bu markayı mesela görmemiştim. İyi midir kötü müdür bilmiyorum. Güzel görünüyor ama şu an böyle bir şeye ihtiyacım yok. Aynısının kraft renkli olanı da var. Belki kraft defter alacağım zaman bunu tercih edebilirim. Bir de burada Canson çeşitleri çok fazla var. Normalde o kadar fazla bulunmuyor bu çeşitler. Bu yüz yirmi gramlık A dört boy defter. Bu da iki yüz gramlık A dört boy defter. Fiyatları yazmıyor ama bunlar çok amaçlı defterler oldukları için birazcık pahalı oluyor. Aslında ben Canson'un A beş boy defterini almak istiyorum. Çok amaçlı kullanılabildiği için iyi oluyor. Aslında burada Canson'un A beş boyutu defteri de varmış ama yüz seksen gram, yani iki yüzden az olduğu için emin olamadım içerisinde sulu boya yapılabilir mi? Aslında dış kapağında sulu boya yapılabilir olarak görünüyor ama ben kağıt dokusunu birazcık ince buldum. Şimdi bu incelediğim ürünlerin fiyatlarını öğreneceğim çünkü hiçbirinde fiyat yazmıyor. Bir alışverişim bittiği için bu kırtasiyeden de ayrılıyorum. Bu arada çok güzel bir yılbaşı teması gelmiş, onu da göstereyim size. Çok tatlı görünüyor. Bugünkü alışverişim bitti. Şimdi eve dönmek üzere yola çıkıyorum.
Şimdi eve gidiyorum. Bugün aslında istediğim defterleri bulabildim diyebilirim. Sadece bu Canso'nun defterinde kararsız kaldım. Çünkü baktığım kırtasiyelerde çok pahalıydı. Yani mesela internette, e, otuz üç liraya bile fiyat varken orada yetmiş seksen liradan başlıyordu. Bu yüzden de alsam mı almasam mı diye kararsız kaldım. E, belki internetten alabilirim. Yani benim aslında hem, e, pratik yapabileceğim hem de sulu boya yapabileceğim bir deftere ihtiyacım var. Böyle ne bileyim küçük çizimlerde, işte karakter çizerken ya da sulu boya kullanmak istediğimde minimal çalışmalar yaparken bir sulu boya defterine ihtiyacım var ama Canso'nunki güzel. Sadece fiyat aralığından emin olamadığım için en uygununu almaya çalışacağım. O yüzden belki eve gittiğimde onu internetten alabilirim. Ve ben şimdi eve geldim. Aslında bugün almak istediğim şeyleri alabildiğim bir gün oldu. Ama fiyatlar çok anormaldi. Yani internetle kıyasladığım zaman bazı fiyatlar kırtasiyede çok yüksekken bazı fiyatlar çok düşük kalıyor. Gerçekten artık nerede ucuz nerede pahalı seçemiyorsunuz. Bu yüzden de iyi araştırmak gerekiyor eğer uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız. Ee, ben bugün çok uygun fiyatlı bir alışveriş yapmadım ama ortalama bir alışveriş yaptım. Ee, yine de istediğim iki defteri de alabildim. Bugün birlikte, e, defterleri inceleyeceğiz ve bir tanesine resim yapacağız. Bugün Talens'in bu defterini aldım. Gerçekten güzel bir defter olduğu için bunu tercih etmek istedim. Ve Bronze marka bu üçlü fırça setini aldım. Bir de Fanart markasının bu sketchbook serisinden bu mavi renkte A dört boy defter aldım. Bugünkü alışverişim bu şekildeydi. Bu defter hem marker kalem için hem kuru boya için hem de eskiz anlamında yapabileceğiniz her şey için çok uygun bir defter. E, aslında belki de çok hafif sulu boya da yapılabilir. E, ama daha çok böyle akrilik ve guaj boyaya daha uygun diyebilirim. Sayfaları pürüzsüz, tam beyaz değil ama gayet güzel.
Bu defteri de zaten daha önceki videomda bitirmiş olduğum eskiz defteri videomda görebilirsiniz. Çok memnun kaldım bu defterden. E, sulu boya gibi böyle daha sulu ve kağıdı yıpratacak çalışmalara çok uygun değil. Marker kalem yaptığımda da çok fazla arkaya geçiriyor ama yine de sayfaları bembeyaz olduğu için birçok çalışmada kullanabiliyorum. Sadece defteri ve kağıdı çok yormamak gerekiyor kullanabilmek için. Zaten gördüğünüz gibi sayfaları bembeyaz ve çok güzel. Aslında ben bu fırçaları birçok videomda kullanıyorum. Ama ben akrilik ve guaj boyada da kullandığım için uçları çok yıprandı. Bu sefer sadece sulu boyada kullanmak üzere aldım. Çünkü sulu boya çok yıpratmıyor ama akrilik boya gerçekten fırçaları mahvediyor. Kaliteli ve orta fiyatlı bir sulu boya fırçası arıyorsanız bu fırçayı tercih edebilirsiniz bence. Ben bugün bu Talens'in defterine çizim yapmak istiyorum. Zaten diğer defteri ve fırçayı da bir sonraki videolarımda mutlaka kullanırım. Çizime başlamadan önce ilk olarak fırçalarımı yerine yerleştiriyorum. Bugün marker kalem kullanarak bir çalışma yapmak istiyorum. Bu yüzden markerlarımı alıyorum.
Şimdi eskizimden başlıyorum. Alt kısımda böyle bir ev görüntüsü yapacağım. Üst kısımda ise yıldızlı gece tablosunu yapacağım. Bugün aslında farklı bir fikir var aklımda. Bakalım yerleştirebilecek miyim ve nasıl olacak ben de merak ediyorum. Eskizim bu şekilde oldu. Böyle bir şehir görüntüsü vermeye çalıştım. Şimdi üst kısma yıldızlı gece tablosuna bakarak onun eskizini oluşturacağım. Tabi tabloyu kendi yorumumla çizeceğim. Zaten marker kalemle yapacağım için basit bir örneği olacak ama benzesin benim için yeterli.
Eskizimi bitirdikten sonra kendime bir kahve yapıp geldim. Şimdi liner kaleme geçeceğim. Üst kısımdaki tabloyu hiç liner kalemle yapmayacağım ama alt kısma tamamen liner kalemle tonlama yapacağım. Ve bu yüzden de kurşun kalem izlerini de silmeyeceğim. Alt taraf siyah beyaz, üst taraf da renkli olacak. Bu yüzden çok kalın bir liner seçmeyeceğim. dört numara seçtim. Çok kalın yaptığınız zaman biraz kötü olabiliyor, boyama kitabı gibi. Daha böyle orta seviye bir numara seçerseniz daha iyi olur. Çizime geçmeden önce küçük bir kahve molası veriyorum. Alt kısım renksiz olacağı için kusurlar da ön planda olacak. Bu yüzden, e, az kusurla yapmaya çalışıyorum. Bayağı dikkatli olacağım liner kalem kullanırken. Ve çizimim bu şekilde oldu. Şimdi üst kısımdaki renkler için renklendirmeye geçebilirim.
Renkler için tablodaki renklere ulaşmaya çalışacağım. Bu yüzden de mavi tonlarını ve sarı tonlarını alacağım. İlk olarak çizimdeki yönleri belli etmem gerekiyor. Bu bana daha bir kolaylık sağlayacak. Zaten zor bir tablo ama en azından benzerini yapabilmek için yönlerini iyi gözlemlemek gerekiyor. Sarıları ve mavilerin yönlerini belirttikten sonra yavaş yavaş tonlamasına geçiyorum. Açık maviden başladım. Artık nerede koyuluk var, nerede açıklık var bunu inceleyerek resmi renklendireceğim.
Açık mavi renkte karışım yaptıktan sonra uyguladığım koyu lacivertler birazcık silik oldu. Bu yüzden onların üzerinden tekrar geçiyorum. Biraz daha belirgin olması gerekiyor. En son çizimdeki bu alana ekliyorum. Yeşil, mavi ve mor kullanıyorum bunun için. Şimdi biraz ışıltı eklemem gerekiyor. Marker kalemde beyaz renk olmadığı için kuru boya kullanacağım. Zaten marker kalemde de tamamen işim bitmiş oldu. Bu kuru boyalarla da ışıltı eklediğimde daha ön plana çıkacak. Şimdi çizimde eksik kalan çok küçük ışıltılar için bu kalemle ışıltı ekleyeceğim. Önce en son gri renkle bu alt kısımdaki siyah beyaz yerlerin çok hafif tonlamasını yapacağım. Ve yapmış olduğum çizim bu şekilde oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün benim videom bu kadardı. Umarım severek izlediğiniz, keyif aldığınız bir video olmuştur. Bu tarzda içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.